Evet, şimdi de yay dalgalarına bir göz atalım. Elimizde bir yay var. Bir F kuvvetiyle geriyoruz ve şekildeki bir enine dalga oluşturuyoruz. Burada müfredat bizden bazı nicelikleri bilmemizi istiyor. Bu nicelikler nelerdir? Şu kısım, buraya genlik diyoruz. Genlik dediğimizde hangi dalga tipini düşünürsek düşünelim. Genlik dediğimizde aklımıza gelmesi gereken en önemli şey taşıdığı enerji, şiddet. Bu genlik neye bağlı? Bize bağlı. Yani kaynakta oluşturan kişiye ya da makineye bağlıdır diye söyleyebiliriz. Genişlik şurası da. Genişlik neye bağlıdır diye bir soru sorduğumuzda ise şunu söyleyeceğiz. İki şeye bağlı. Oluşma süresine ve hıza bağlı. Genelde sorularda bize atma verir. Atma, bir tanecik dalgaya atma deniyor çocuklar. Dolayısıyla da atmanın hızı ile ilgili nasıl değişmiştir diye soru sorulduğunda eğer yaydaki kuvvet, yani dolayısıyla da hız değişmemişse, buradan şu sonucu çıkıyoruz. Hız kuvvete bağlıdır diye bir sonuç çıkarıyoruz. Dolayısıyla hızı değişmedikçe genliği değişmez yorumu yapabiliriz. Gelelim en önemli kısma. Yay dalgalarının hızı nelere bağlıdır? Gözümüzü korkutacak bir formül var ama hani bu formülü incelediğimiz zaman aslında çok da korkulacak bir şey olmadığını göreceğiz. Bir bakalım. Yay dalgalarının hızı kuvvete bağlıdır. Doğru orantılıdır dersek yanlış, kuvvetin kare köküyle doğru orantılıdır dersek doğru. Dolayısıyla şöyle bir yorumda bulunabiliriz kareköküyle doğru orantılı olması ile ilgili. Bir yayı F kuvvetiyle gerdiğimizde oluşan hızı V ise 4F kuvvetiyle yayı gerdiğimizde oluşan atmanın hızı 4F'in karekökünü aldığımızda 2 yaptığı için hızı 2V olur diyebiliriz. Gelelim M ve L ifadelerinin ne anlama geldiğine. M yayın kütlesidir, L de yayın uzunluğudur. Bunu böyle 2 saat M ve L diye ayrı ayrı düşünmek yerine fizikçiler M'in L'ye oranına mü harfi vermişler. Birim uzunluğunun kütlesine bağlıdır demişler. Buradan şu sonuç çıkar. Eğer cismimizin kütlesi çok ve boyu kısaysa bu değer büyüktür. Bu değer büyükse hızı küçüktür. Kütlesi çok boyu kısa demek kalın yay demek. O zaman kalın yay demek burası büyük ifade edildiği için şurası küçük olacağı için hızı azdır deriz. Aynı şekilde tersten bakacak olursak kütlesi az ve uzunsa o zaman şu ifade küçüktür. Bu ifade küçükse, bölümdeki rakam küçükse bu ifade büyük olur. Yani diyeceğimiz o ki basit mantık söyleyecek olursak yay ince ise orada oluşan atma hızlıdır diyebiliriz.
Pekala, şimdi gelelim çok ilginç bir olaya. Diyelim ki elimizde bir yay var ve bu yayda bir atma oluşturuyoruz. Yayın üzerine bir cisim, çok hafif bir cisim koyuyoruz. Bu yayda oluşturan atma ilerledikçe, örneğin şuraya gelince bu üzerindeki çok hafif cisim de şuraya gelir. Yani demem o ki dalgalar cisimleri öteleyemez. Bu yüzden şekildeki cisim sadece yukarıya çıkıp aşağıya iner. Dalgaların cisimleri öteleme özelliği etkisi yoktur deriz. Şimdi gelelim yayda oluşturulan bir atmanın ilerlerken üzerindeki noktalar ne tarafa doğru hareket eder soru tipine. Evet, gördüğünüz gibi bir atmamız var. Bu atmamız sağa doğru ilerliyor. Üzerindeki KLM noktaları ne tarafa doğru hareket eder diye bize sorulmuş. Atma biraz sonra şuraya hareket edeceği için K noktası aşağıya iner, L noktası aşağı iner, M noktası yukarıya çıkar. Öyleyse bize hangi tarafa doğru hareket ettiğini anlayamayalım diye atmanın ön tarafına yukarı bir ok koyarlar. Bu dalganın sağa doğru gittiğini anlatır. Veya arka tarafına aşağı inen bir ok çizerler. Bu da yine aynı şekilde atmanın sağa doğru ilerlediğini anlatır bize. Aynı şekilde atma sola doğru ilerliyorsa üzerindeki noktalar ne tarafa doğru hareket eder yorum sorusuna ise cevabımız şu şekilde olacaktır. Evet, atma sola doğru ilerlediğine göre biraz sonra şekli şöyle olacaktır. Yani dolayısıyla K noktası yukarıya, L ve M noktası aşağıya iner. Dolayısıyla bize bu şekilde sola doğru hareket ettiğini anlamayalım diye sol tarafına yukarıya bir ok çizerler. Bunun anlamı nedir? Demek ki atma sola doğru hareket ediyordur. Veya arka tarafına aşağıya bir ok çizerler. Arka tarafına aşağıya bir ok çizerlerse yine bu da atmanın sola doğru hareket ettiğini gösterir. Şimdi size ilginç bir noktaya dikkat çekmek isteyeceğim. L noktasına bakarsak tepesi sağa ilerlerken de aşağıya doğru iniyor, sola ilerlerken de aşağıya doğru iniyor. Dolayısıyla görüldüğü gibi L noktası atmanın hangi tarafa doğru gittiğini anlamamıza katkısı yoktur. L noktası bizi kandırmasın diyeceğiz.